Herkese merhabalar. altıncı sınıf birinci ünite olan Güneş Sistemi ve tutulmalar ile karşınızdayız. Şimdi gezegenlerin Güneş'e olan konumlarından biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi Güneş'e en yakın olan gezegenimiz Merkür'dür. Merkür'ün hemen arkasından Venüs, sonra Dünyamız ve sonra Mars gelir. Daha sonra ise Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gelmektedir. Şimdi biz bu sekiz tane gezegenimizi sıraladığımızda ilk dört tanesi iç gezegen, son dört tanesi ise dış gezegen olarak geçer. Yani ilk dört tanesine karasal gezegen de diyoruz, iç gezegenin diğer bir adı. Son dört tanesine dış gezegenlere gazsal gezegen de diyoruz. İç gezegenler e, yörüngeler arası mesafe birbirine yakındır sevgili altılar. Son dört tanesi olan dış gezegenlerin ise yörüngeler arası mesafeler birbirine daha uzaktır. Şimdi bu ilk sekiz gezegende e, isimlerini söyledik. Biraz daha kolay akılda kalsın diye şöyle bir cümleyle akılda tutabiliriz. Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Umut nasıldı? Yani baş harflerine baktığımız zaman Merkür'ün meraklıdaki M, e, Vedat V diye gidiyor. Yani meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu Umut nasıldı diye bu cümleyi ezberlersek şu sıralamayı da ezberlemiş oluyoruz. Bu güneşe konumunun yanı sıra bir de büyüklük sıralaması da sorularda çıkıyor. Onu da şöyle bakacak olursak son dört tanesi büyükten küçüğe doğru gidiyor zaten. Yani Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün en büyük dört tane gezegen böyle büyükten küçüğe doğru gidiyor. Sonra baş tarafa döndüğümüzde en büyük dünyamız onların arasında. Yani Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün'den sonra en büyük dünya, sonra Venüs, Mars ve Merkür yer alıyor. Şimdi bu sekiz tane gezegenimizde dikkat etmemiz gereken bir de şu var. E, uydusu ve halkası hangisinde var, hangisinde yok olayı. Şimdi bu dış gezegenlerde hepsinde uydu da var, halka da var. Fakat şurada Satürn'ün halkaları daha belirgin olduğu için Satürn'de halkayı daha net görebiliyoruz. O yüzden onu da çiziyoruz genelde. Ama şu dört tanesinde hem uydu hem de halka vardır. Bu ilk dört tanesine bakacak olursak da bunların hiçbirinde halka yoktur. Fakat ilk iki tanesinde halka olmadığı gibi bir de uydu da yoktur. Dünya ve Mars'ta ise uydu bulunmaktadır. Zaten dünyanın uydusu biliyorsunuz ki Ay'dır. Mars'ta da iki tane uydu bulunmaktadır. Şurada gördüğünüz gibi asteroit kuşağı var bir de. Asteroit kuşağı hangi iki gezegen arasında yer alıyormuş? Mars ve Jüpiter arasında yer alıyormuş. Peki asteroit nedir? Asteroit güneş sistemi oluşurken ortaya çıkmış olan aşınmış büyük kaya ve metal parçalarıdır.
Şimdi bunları biraz anlattıktan sonra gelelim biraz da gezegenlerin özelliklerine tek tek. E, ben birazcık böyle e, sanki e, şiir gibi yazmaya çalıştım. Belki biraz daha akılda kalırdı diye özelliklerini. Mesela Merkür'e ne demişiz? Merkür'dür adım benim, en küçük gezegenim. Uydu ve halkam yoktur benim, Güneş'e en yakın gezegenim demiş. Yani Merkür'ümüz en küçük gezegen ve Güneş'e en yakın gezegendir. Aynı zamanda uydu ve halkası da yoktur. Venüs'e geldiğimizde ise Venüs derler adıma, Güneş'e yakınım ikinci sırada, dünyanın ikizi derler bana, çoban yıldızı olarak bilinirim halk arasında. Yani dünyaya çok benzediği için büyüklük olarak da ikizi de deniyor. E, ve ikinci sırada biliyorsunuz ki Güneş'e yakınlık olarak aynı zamanda çoban yıldızı olarak da tanınan gezegenimizmiş. Burada dikkat etmemiz gereken ters döndüğü, diğer gezegenlere ters olarak döndüğü. Yine aynı şekilde Merkür gibi uydusu ve halkası da yoktur yine. Geldik dünyamıza. Dünyamız canlıların yaşam yeridir. Yani canlıların yaşam yeriyim. Beşinci büyük gezegenim. Üçüncü sıradadır yerim. Dünya diye yazar kimliğim demişiz. Geldik Mars'a. Kızıl gezegen derler bana. Gerçek adım Mars aslında. Merkür'den büyüğüm sadece ama yer alırım dördüncü sırada demişiz. Ee, iki tane uydusu ve vardır ve halkası da yoktur sevgili altılar. Peki Jüpiter'e geldik. Jüpiter neymiş? Jüpiter derler adıma. En büyük gezegenim burada. Kırmızı büyük lekelerim olunca dev gezegende derler bana. Güneşe yakınım beşinci sırada demiş. Halka ve uydusu da vardır diye söylemiştik. En büyük uydusunun adı da Ganimet'tir. Ben biraz daha böyle akılda kalsın diye dev gibi bir şey çizdim. Ee, kırmızı noktalar da koydum ki kırmızı lekeleri olduğu için üstünde. Belki dev gezegen olduğu şu devden ve kırmızı lekelerin olduğu da üzerindeki e, lekelerden daha rahat aklınızda kalır görsel olarak diye düşündüm. Satürn'e geldik. Satürn'dür adım benim. Halkalarımla çok sevimliyim. Sistemin ikinci büyük gezegeniyim. Altıncı sıradadır yerim benim. Şu Satürn'ün saçını da altı yaptım. Belki görsel olarak daha hafızada kalır diye. Altıncı sırada yer alıyor. Jüpiter'den sonra da ikinci büyük gezegen olmuş oluyor. Uranüs'e geldik. Merhaba Uranüs'üm ben. Güneşe yakınlıkta yedinci gezegen. Gazlarım vardır zehirleyen. Benim üçüncü büyük gezegen. Yuvarlanan bir varil gibiyim ben. Yani şu son cümle gerçekten çok çıkıyor. Yuvarlanan bir varil gibi olan gezegen hangisidir diye. Aynı zamanda Venüs gibi e, o da yine ters dönen gezegenlerden bir varil gibi de yuvarlanıyor. E, zehirli aynı zamanda.
Peki geldik diğer bir gezegene, yani Neptün'e, sonuncu gezegenimiz. Neptün derler bana, kalmışım en arkada, uydum var halkamda, Uranüs'ün ikizi derler bana, dördüncü büyük gezegenim bu arada demişiz. Yani Uranüs'ün ikizi neymiş? Neptün'müş. Dünyanın ikizi neymiş? O da Venüs'müş. Bunları da unutmuyoruz. Eskiden Neptün'den sonra Plüton'u da söylüyorduk. Fakat biliyorsunuz ki Plüton gezegen olma kriterlerine uymadığı için gezegenlikten çıkartılmış ve cüce gezegen olarak söylenmiştir. Peki bu gezegen olma kriterleri nelerdir? Gezegen olma kriterleri Güneşin etrafında dönüyor olmalı, aynı zamanda yeterli bir kütleye sahip olmalı ve küresel bir şekli olmalı. Bir de kendi bölgesinde hakim cisim olmalı. Kendi bölgesinde hakim olmalı ve böylelikle gök cisminin etrafı temiz olması gerekiyor. E, Plüton'un bu özellikleri taşımadığı tespit edilmiş. Bu yüzden de gezegen olma kriterlerine uymadığı için gezegenliklerden çıkartılmış, cüce gezegen sıfatına konulmuştur. Gezegenlerin özelliklerinden sonra şimdi de asteroid, meteor, göktaşı gibi kavramlara birazcık göz atmak istiyorum. Asteroid nedir? Asteroid, Güneş sisteminin oluşumu sırasında ortaya çıkan aşınmış kaya ve metal parçalarıdır. Bunu daha önce birazcık bahsetmiştim konuyu anlatırken. Tekrar söylemek istedim. Şöyle parçalar halinde. Aynı zamanda nerede bulunduğunu söylemiştik. Mars ve Jüpiter arasında da bulunduğunu söylemiştik. Ee, bazen bir asteroid diğer bir asteroidle de çarpışabilir sevgili altılar. Bu çarpışma sonucunda da asteroid küçük parçalara ayrılabiliyor. Bu parçalar da Güneş sisteminde gezegenlerin çevresinde dolanıyorlar. Peki ne oluyor? Asteroidlerin parçalanması sonucu oluşan küçük parçaların bazıları dünya yüzeyine çarpmadan, dünya yüzeyine çarpmadan atmosferde buharlaşıyor. Bunlara meteor deniyor sevgili altılar. Meteorlar ışık demetini oluşturuyorlar aynı zamanda. O yüzden böyle bir ışık demeti de oluştuğu için arkada böyle bir ışıltı bir şey böyle gidiyor. Yani biz buna halk arasında A yıldız kaydı diyoruz. Aslında bu nedir? Meteorların hareket etmesinden kaynaklanan bir durumdur. Yani kayan yıldız da denen şey aslında meteordur. Peki göktaşı nedir? Göktaşı atmosferden geçerken yanarak tükenmeyip yeryüzüne kaya olarak düşen meteor parçalarına gök, göktaşı diyoruz. Yani yeryüzüne düşmüş olacak. Şöyle dünyamıza geldi, yeryüzüne düştü. Göktaşının yeryüzüne ulaştıktan sonra oluşturduğu çukura da ne diyoruz? Göktaşı çukuru diyoruz. Peki bir gezegenin çevresinde belirli bir yörüngede dolanan gök cisimlerine ne diyorduk? Uydu diyorduk. Bunu da tekrar hatırlatmak adına şuraya bir ünlem koydum. Bunu da unutmuyoruz.